Güzel bir ormanda Gezgin adında bir saksağan yaşarmış. Gezgin, dünyayı gezip yeni arkadaşlıklar kurmayı, yeni bilgiler edinmeyi çok sever. Gezilerinden dönünce de orman halkına gördüklerini anlatırmış. Orman halkı da heyecan ve merakla dinlermiş bu maceraları. Bir gün yine kanat açıp yola koyulmuş gezgin. Dağlar, nehirler aşmış, okyanusa ulaşmış. Biraz dinlenmek için suyun kenarına konmuş. Tuzlu okyanus suyunu içemezmiş. Zaten az ileride bir nehir suyu varmış. Su içmek için oraya konmuş. Bir de bakmış ki yüzlerce somon balığı okyanustan nehir yoluna doğru geçiyor. Merakla seslenmiş. Hey balıklar, balık kardeşler, siz tuzlu su balığı değil misiniz? Tatlı suya nasıl geçiyorsunuz? Somonların içinden Tombik adında bir somon, "Bu Allah'ın yardımıyladır. Allah tatlı suya geçince bize orada yaşamaya uygun bir yapı nasip ediyor. Biz okyanusta yaşamadan önce de bir nehrin tatlı suyunda yaşıyorduk. Şimdi de doğduğumuz yeri bulmak için yola çıktık," demiş. Gezgin sormuş. Neden? Çünkü bu yolculuk bizim için çok önemli. Neslimizi sürdürecek yumurtalarımızı doğduğumuz sulara bırakmamız lazım, demiş. Gezgin yolda Tombik'e arkadaşlık etmek için izin istemiş. Tombik de kabul etmiş ve arkadaş olmuşlar. Tombik yüzerken gezgin de tepesinde uçmaya başlamış. Tombik somonların geneline göre biraz şişmanmış. Adını da bu sebeple almış. Konuşmayı da çok severmiş. Yol boyunca fırsat buldukça durmadan konuşmuşlar gezginle. Gezgin ona yaşadığı türlü maceraları anlatmış. Tombik de okyanusta hayatta kalmak için sürüsüyle birlikte nasıl köpek balıklarından kaçtıklarını anlatmış. Yol somonları yemeye çalışan hayvanlarla doluymuş. Köpek balıklarından kurtularak nehre giden somonlar, balıkçıl kuşlar, ayılar, kurtlar gibi birçok hayvanın yemeği olabilirmiş. Günlerce yol almışlar. Gezgin Tombik'e demiş ki, "Bu yol sonuna varmaz. Bak hem akıntıya karşı yüzüyorsun günlerdir. Sen en iyisi kendini akıntıya bırak. Dön okyanusuna." Tombik yolunu sürdürmekte kararlıymış. Gezgin kardeş, kararlı, azimli ve cesur olmak bir yola koyulmanın ilk adımlarıdır. Bütün somonlar yolun tehlikesinden korkup dönseydi neslimiz tükenmiş olurdu, demiş. Gezgin hak vermiş Tombik'e. Günlerce yol almaya devam etmişler. 3 metre kadar yüksek bir şelalenin önüne varmışlar. Yola devam etmek için bu şelaleyi aşmalıymışlar. Gezgin artık yolun sonu diye düşünürken somonlar birdenbire metrelerce yukarı sıçramaya başlamış. Gezgin hayretten gagası açık bir şekilde izliyormuş bu manzarayı. Tombik kuyruğunu hızla sallayarak sıçramış ve en sonunda şelaleyi aşmayı başarmış.
Gezgin tebrik etmiş arkadaşını heyecanla. Yolculukları haftalar boyu sürmüş. Gide gele ulaşmışlar yolun sonuna. İkisi de çok mutluymuş. Gezgin ormandaki arkadaşlarına bu yolculuğu anlatacağı zamanı sabırsızlıkla bekliyormuş. Yıllar sonra ta okyanustan doğdukları sulara dönen somonlar da görevlerini tamamlamanın mutluluğunu yaşıyormuş. Bu mutluluk tüm yorgunluğa değermiş. Gezgin bu kadar uzun yolu su içinde nasıl bulduklarına hayretle şahit olmuş. Bunu Tombik'e sormuş. Tombik demiş ki, bir pusula gibi yön bulma kabiliyetini bize nasip eden Allah'tır. Doğduğumuz nehrin kokusunu biliriz Allah'ın izniyle. Yolculuğu başarıyla sonuçlanan Tombik suyun dibindeki toprağı kuyruğuyla kazmış. Yumurtalarını içine bırakıp üzerlerini örtmüş. Yavruların güvenle yumurtadan çıkmaları için. Sonra su yüzeyine çıkmış. Gezgin orada heyecanla onu bekliyormuş. Kutlarım seni dostum, başardın demiş.